Kliniğimizde neredeyse yüzde elli oranında revizyon ameliyatları yapmaktayız ve e, dolayısıyla bize başvuran hastaların en sıklıkta sorduğu sorulardan birisi şu: son ameliyatımı şu tarihte oldum, ne kadar sonra burnumdaki problemi düzelttirebilirim? Yani ikinci bir revizyon ameliyatını ne zaman yaptırabilirim sorusudur. Ve çok önemli bir sorudur bu. Normal ve ince ciltli hastalarda bir yıldan evvel, kalın ciltli hastalarda da iki yıldan evvel revizyon ameliyatı yapmayı biz kliniğimizde tercih etmiyoruz. Hatta eğer mümkünse, ciddi bir problem yoksa normal ve ince ciltli hastalarda da iki yıla kadar beklemek uygun olur. Neden böyle uygun olur? Örneğin altıncı ayda burnunda beş problemi saptanan bir hasta iyileştikten sonra, yani bütün ödemleri düzeldikten sonra ikinci yılda bu problemlerin bir kısmının ödemle kamufle olduğu ve iyileştikten sonra problem sayısının yediye atıyorum çıkabildiği gözlemlenmektedir. Dolayısıyla eğer altıncı ayda siz o burnu ameliyat ettiğiniz zaman iyileştiğinde aslında başka bir sorun olan bir burnu o sorununu görmeden düzeltme yapmış olacaksınız ki yeterli bir düzeltme olmayacaktır. Ya da ikinci yıla kadar ödemler geçtikten sonra hastanın burnu daha güzel görünebilir. Atıyorum beş sorunu olan bir burun iki sorunlu hale gelebilir ve hasta o iki sorunla mutlu olabilir, ameliyatı istemeyebilir. Eğer düzelecek bir burunsa iki yıl içerisinde siz e, gereksiz yere bir ameliyat yapmış olacaksınız. Eğer başka sorunlar çıkacaksa o sorunları görmeden ameliyat yapmış olacaksınız ki bu ikisi de sakıncalıdır. Dolayısıyla hastalarımızın ameliyattan sonra sabırla o iyileşme dönemini beklemeleri, ödemlerin tümüyle çözülmesini, bütün sonuçlarının görüldükten sonra revizyon ameliyatı talep etmelerini önermekteyiz.